Balıkçı Şahin Gökalp arkadaşlarıyla birlikte Adana Yumurtalık ve Karataş'ta Akdeniz'e balık avlamak için açıldı. Gökalp'in ağlarına bir süre sonra 4,5 metre uzunluğunda 400 kilo ağırlığında köpek balığı takıldı. Nadir yakalanan köpek balığını gören balıkçılar sevinip ağı güçlükle çekerek köpek balığını gemiye çıkardı. Gökalp daha sonra da köpek balığını Adana'daki balıkçı dükkanına getirip sergilemeye başladı. Vatandaşlar köpek balığına yoğun ilgi gösterdi.
Balığı Akdeniz'de yakalandı, Yumurtalık açıklarında yakalandı. Ortalama 4,5 metre büyüklüğündeydi. Onu genelde mevsimsel olarak, sezon olarak, sezonda 4 gün, 5 gün bu aralıklarla çıkar. Onun dışında biz onu yakaladığımız zaman bizim profesörlerimizin dediği gibi kansere yakalanmayan tek canlı. O yüzden biz onu ücretsiz olarak dağıtıyoruz. Müşterilerimize ücretsiz olarak dağıtıyoruz. Kim gelirse kanser hastaları, hastası olan tüm müşterilerimiz gelip alabiliyor yani buradan. Yani genelde sezonda dediğim gibi 4 gün, 10 gün aralığında çıkar. Onun dışında çıkmaz zaten. 2 tane, 3 tane çıkar. Bu büyüklükte köpek balığı daha öncesinde bundan yaklaşık 8 yıl öncesinde 6,5 metrelik bir köpek balığı, 6 metrelik, 6,5 metrelik bir köpek balığı yakaladığımız oldu. Onu da dağıttık. Bu sene de kısmet oldu. 4,5 metre civarında bir köpek balığı. Tabii ki zor oluyor yani onun yakalanması. Usta Ortalama 4,5 metre.
Boyu ne kadar?
4,5 metre.
Pardon, kilosu ne kadar?
Kilogram olarak yani 400 kiloya yakındı. 400 kiloya yakın.